Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ben dün gene bayağı bir oynadım. Seviyemi atladım. Şu an sizlerle birlikte alıyoruz ve bayağı bir 44 bin liram olmuş abi. Direkt alalım. Evet, yeni zırh. Evet. Şu an her şey tamam. Bu bir de yorumlarda bir arkadaşımız bu yıldızı sakın alma dedi. İlerleyen seviyelerde altınsız olanı varmış. Evet, dede doğruymuş şu sanırsam. Yani çok da önemli bir şey değil ama yani lazım oluyor. Şimdi öncelikle turnuva kolay da korumadan başlayalım. Ne diyor lan bu? Ya he he. Bu isimleri kim koyuyor acaba ya? Buffalo. O sopayla deneme yapmadım ama bu sopa sanırsam iyiydi, öyle hatırlıyorum. Bakayım. Oo, bu hakikaten iyi lan. Perfect alabilir miyim acaba? Alırız belki. Anasını ya, nasıl öyle? Oğlum sopanın geri vuruş tekniği nasıl bir şey? Oğlum bu ne, dana mı? He, bu o mu? Tamam, bu güzel. Bak işte. Gel de sinirlenme işte. Adam yakın mesafede, aramızda 10 metre var yok. Yıldız atıyor. Şöyle bir kere dokunsak. He. Ya kardeşim bir dur ya. Ağzını kırdım çocuğu. Bir daha ya bakayım. Böyle bir kirvana yapmışlardı. Ben şok geçirdim. Kılıcım düştüydü. Lan niye aynı hareketleri yapıyorsam? La unuttum mu, ne oldu lan? Şunu al bakayım. Lan mevzu kısa mı ya? <laughs> Şok oldu adam anasını. Ya gel hadi gel, video çok uzun sürecek, gel. Ölsene kardeş. Bir adam yenmek için 2 dakika harcadım. Lanet gitsin ya. Devam et, devam. Hadi hadi hadi. Ne diyor işte burada? Beni yendin diyor. Yani diyor. Hadi geç. Bu ne lan? Akıllı dövüşçü benziyorsun. Karşılaşmada yer almak ister misin? Hepimizin sırrını biliyorum ama onu söyleyeceğim. Bir bedel karşılığında ne diyor la bu? Sinsi diyor. Ya ne diyor öylesi? Biz burada hikaye ilerletmeye çalışıyoruz. Bu adam bize Diorla'yı açtı. Diğerleri ne anasını? Gelme bu ya o. Niye farklı farklı tipler yoksa? 10 turnuva adamlarından 2-2 farklı. Diğer hepsi aynı lan. Şöyle bir başlayalım. La oğlum.
Ağzını kırdım çocuğu. Hızlı hızlı. Haydi bismillah. Ya kaçma. Sen erkek değilsin ki. Ne oldu lan? Çok geç kaldım. Adam belli zaten öyle olacak. Bak ya. Ulan bununla oynaması ne kadar zormuş. Millet olunca ne biçim oynatıyor. Bana gelince benden normal hareket yapamıyorum ki. Hı. Video çok uzayacak hadi. Çok uzun olacak video. Hadi ya. Sonunda. Tamam. Devam ediyoruz. Bu arada yükseltme yapmam gerek var mı? Evet var. Birkaç tane yükseltme yapalım. Paramız var nasıl olsa. Diyerekten sıçramak normal diyor. Turnuvadan devam edelim. Gene mi bu var arkadaş? Bu ne ya? Bu hakikaten iyi oynuyor ama. La, oğlum bir dur la. Şok mu oldu? Şok oldu. <laughs> Allah. Oğlum bu nasıl denk gelme? Adamın ayak kemiği kırıldı. Çok yanlış yaptım ya. Hala alışamadım bu zıkkıma. Hangisini yapma lan. Bak ya. Hadi lan he. Ne kadar uzun sürdü ya. Acaba bu Hermit'in özel gücü ne olabilir ki? Lynx'in böyle görünmez oluyordu. Bir de bomba özelliği var. O sanırsam o tılsımla alakalı ama o Lynx görünmez falan oluyordu yani. Acaba her boss'un kendine ait özelliği mi var? O zaman öldük anasını satayım. Hermit'in ne olabilir ki yani ne? Allah Allah, acaba inceleyeceğim şimdi. Ya öl artık öl. Çok güzel. İlerleyen seviyelerde oyun zorlaşıyormuş zaten.
Aman.
Evet. Şimdi ılgınla giriyoruz. Hadi bakalım. Oha. Oğlum bu adam şey ya. Elindeki kılıç var ya. Böyle taramalı tüfek gibi anlasın. Dırr bir anda bir başlıyor bitmiyor. 3-4 combo yapıyor tek atışta. Ha bak bu. Lan adam şok edecekti bizi. Yani ağzını kırdım çocuğu. Ilgında girdik ya, zorlayacaklar ha. Benim karakter de sapıttı anasını satayım. Kendi kendine boşluğa falan vurmaya çalışıyor. Şimdi sen hareketi nasıl yaptık lan? Ayı. Bir de bu ne kadar kilo. Bu zırhtan dolayı mı böyle duruyor acaba?
Ya hadi ya hadi. Evet. Garip bir ekipman. Ama güzel, oynaması eğlenceli yani. Şöyle vursak ha. Oha bak. Ya arkadaş bu ne şekildir ya. Ağzını kırıcı. Oha nasıl ya? La uzak dur la benden. Ya. Öyle adamı koncaya götürürler. İşte. Aha şok oldu adam. Çok güzel. Güzel. Devam. Güzel. Şimdilik o da imkansızda sıçrama yok. Kolay diyor. İyi yapıştır. Nasıl sıçrama yok oğlum? Bu ekipmanın ama ikinci defa bastığımızda sıçrıyor karakter. Allah Allah. O zaman sıkıntı olacak. Deneyeceğim şimdi bir saniye. Hasbinallah. Oo hakikaten olmuyor. Ya yapacağınız işi öpeyim. La yıldız atma lan. Karı mısın sen? Ağzını kırdım çocuğu. Aa zıplayamıyoruz doğru ya. Ben yarım saattir niye karakter mal mal hareketler yapıyor diyorum ya. La bak yine zıplamaya çalışıyorum ha. Doğru ya, hep unuttum var ya. Adu git uya. Ya hadi hadi sen de yap ya. Korkak korkak oyna işte. Oradan oraya kaçıyorsun. Buradan buraya kaçıyorsun. Hadi lan. Perfect alacağım. Adam bir vuruş bile yapamadı. <laughs> Yani kolaydı. Easy peasy. Şimdi son bir maç. Meydan okumada zırh seviyesi 9 diyor. Yapıştır. Hadi bakalım. Çok alırız. Yani kolay alırız. Bu arada şöyle bir baktım. Bu PUBG videosu çok da izlenmeye ulaşmamış. Ya biraz da kötü oynadım. Belki de o yüzden dikkat çekmemiştir ama birkaç tane daha çekerim, eğer hoşunuza gitmezse hiç o seriyi çekmeyiz yani, o kadar basit. Size bağlı yani. Şimdi bilgisayarda oynadığım için bazı tuşlara çok kolay basamıyorum. Bir de yorumlarda yazdım ben alta. CTRL tuşuna normalde bir defa bastığım zaman o fare imleci geliyordu ama iki defa basmam gerekiyor. O da benim bayağı yavaşlatıyor yani. Öyle söyleyeyim. Bomba alacağım, alamıyorum, nasıl desem. Kit basacağım, basamıyorum. Hatta maç içerisinde bir defasında kiti iptal etmiştim. İlk başlarda adamı öldürdükten sonra. O var ya beni gerçekten çok yavaşlatıyor ya. Onu bir çözüm bulmam lazım ona.
Klavyede sorun olamaz yani. Klavye çalışıyor. Ama bilemiyoruz, bakarız. Şimdi bir dahaki videomuz tank oyunda inceleme videosu. Super Conqueror'u inceledik. Bir arkadaşımız da Bisonte'yi istemişti. Onu çekeceğim. Akşam da saat işte nasıl desem 9-10 gibi, yani o civarlarda PUBG videosu gelir. Sonra da günü zaten bitiriyoruz. Görüşmek üzere.